Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben bugün. Bugünkü videoda Agar.io oynuyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Uuu. Tim oldum arkadaşlar. Şu anda rengimiz kırmızı. Bakalım kırmızı mı gerçekten? Evet arkadaşlar, kırmızı turuncu gibi bir şey rengimiz şu anda. Hmm. Ay. Oh, oh. Yedi bu beni kesin. Kaçıyoruz arkadaşlar şu anda. Bu sefer arkadaşlar F F A oynayacağım. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Arkadaşlar bunun ikinci bölümünde e, isteyen arkadaşlar benimle oynayabilir. Şu anda gayet de iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda saldırıya uğradım. Bizden küçük yok mu? Abi. Ana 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 diyor. Evet arkadaşlar. Bu ise son beş el oynayacağım arkadaşlar. Bu üçüncü elimiz. Dın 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 dın. Bu aslında Agar.io'ya çekebildiğim arkadaşlar. Çekebildiğim kanıtlamak için bir videoydu. Bir sonraki videolarımı tek başıma oynamayacağım. Bu kadar sıkıcı olmayacak yani. Birazcık sıkıcıydı, evet, bu kabul ediyorum. Şunları ise güzelce bir yiyelim. Bu ise bana da bana beni kasacak gibi geliyor arkadaşlar. Ama mobil, mobilden de mobil cihazımdan da oynayabilirim. Mobilden daha iyi oynuyorum arkadaşlar, onu da şimdiden söyleyeyim arkadaşlar size.
Evet arkadaşlar, şunları aldım mı gayet de iyi büyümüş olurum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu durduracağım ben. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hmm, şu Facebook'u yemeye çalışıyorum. Gel lan buraya. Ay, içinden geçtim. B C K çarşı. Adamın adını bile duymak istemiyorum. Neyse gel lan buraya şerefsiz. Şunları aldık mı arkadaşlar? Hop güm. Bir kapışalım. Lütfen. Anam! Uh! Ekran küçüldü arkadaşlar. Yeme beni, yeme. Yedi arkadaşlar beni. Neyse, bu bayağı bir iyiydi arkadaşlar. Bunu son olarak oynayalım diye çok uzun yapmak istemiyorum. Çünkü bir saat koyulmuyor. Şunu çekelim. Arkadaşlar bundan sonra gelecek video ise Skywars olacak arkadaşlar. Skywars çekeceğim. Onu kimle çekeceğim diye sorarsanız, eğer şu anda Burak da çekebilirim belki, Burak isterse yani yorumlara yazabilir. Bu videomu izlediyse, izlemediyse de bir şey demiyorum. Hoppa. Kara terörist ya. Bu video arkadaşlar beş dakikaya geçmez umarım. Şu yani kendim de iyi yedim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.